Stefan Zweig, Olağanüstü Bir Gece. Aşağıdaki notlar bin dokuz yüz on dört sonbaharında Ravaruska'da bir Avusturya hafif süvari alayıyla katıldığı çarpış-, çarpışmalarda şehit düşen Baron Friedrich Michael'ın yazı masasında mühürlenmiş bir paketin içinde bulunuyordu. Ailesi sayfalara üstünkörü bir göz gezdirip bir de başlığına bakarak bu yazıları, bu yazılarda sadece akrabalarının edebi bir çalışmasının söz konusu olduğuna kanaat getirince notları gözden geçirmem için bana verdiler ve yayınla-, yayınlanmasını da benim takdirime bıraktılar. Bense bu sayfaları düş gücünün bir ürünü olarak görmedim. Aksine olayların gerçekten yaşa-, yaşandığı ve bütün ayrıntılarıyla gerçekliğe dayanan bir olay olduğuna inanarak tüm çıplaklığıyla ortaya koyduğu ruhsal hikayesinde herhangi bir değişiklik ve ilave yapmadan sadece ismini değiştirerek yayınladım. Bu sabah aklıma birden o olağanüstü gecede yaşadıkları ve bütün olan biteni bir kez daha doğal akışı içinde düzenlenmiş olarak görebilmek amacıyla kendim için yazmak geldi. O andan itibaren de içimde olayların sıra dışılığını yaklaşık olarak bile betimleyemeyeceğimden korksam da o macerayı kağıda dökmek için tarif edilemez bir dürtü hissediyordum. Sanatsal yetenek dedikleri beceriden yoksunum. Edebiyat alanında hiçbir deneyimim yok. Theresianum için kaleme aldığım daha çok mizahi yanı ağır basan bir iki denemeden başka yazınsal hiçbir girişimim olmadı. Örneğin dış dünyada olup bitenin, bitenlerin insanın içindeki yan-, yansıyışını eş zamanlı olarak sıralamak için öğrenilebilecek özel bir teknik olup olmadığını bile bilmem. Ayrıca anlama uygun olan bu sözcüğü bulup sözcüğe uygun olan anlamı verip veremeyeceğimi ve böylece ne zaman gerçek bir yazarın elinden çıkanları okusam her defasında bilincine varmadan hissettiğim o dengeyi yaratıp yaratamayacağımı da merak etmişimdir. Ne var ki bu satırları zaten ben kendim için yazacaktım. Ve kendime bile tam açıklayamadığım bir şeyleri başkaları için anlaşıl-, anlaşılır kılmak gibi bir niyetim hiç de yoktu. Aslında bu bir anlamda kafamı sürekli meşgul ederek içimde sancılı bir kabarmaya yol açan bir olayla nihayet hesaplaşmak, onu yerli yerine oturtmak ve her yönden incelemek için giriştiğim bir denemeydi. Yine meselenin esasını anlatmayacağım kaygısıyla bu durumdan hiçbir arkadaşıma söz etmemiştim. Bir de böylesi rastlantısal bir olayın beni bu denli alt üst etmiş olmasından dolayı belli bir utanç duyuyordum. Ayrıca yaşadıklarımın pek de büyütülecek bir yanı yoktu. Oysa şimdi aklımdakileri kağıda geçirdiğim sırada doğru sözcükleri seçmenin deneyimsiz biri için ne kadar zor olduğunu ve en basit kavramın bile ne kadar nedenli yanlış anlaşılma ve çift anlamlılık olasılıkları taşıdığını ayrımlamaya başlıyorum.
Başımdan geçenlerin büyütülecek bir yanı olmadığını belirtirken bunu elbette halkların ve insanların kaderlerini etkileyen ağır dramatik olaylarla karşılaştırarak görece anlamda söylüyorum. Bir de bütün olay en fazla altı saatlik bir zaman dilimini kapsadığı için. Fakat bu esasen önemsiz ve küçük olay sonuçta benim için o kadar etkileyici oldu ki o olağanüstü gecenin üzerinden dört ay geçtikten sonra dahi bugün bile hala içimi kor gibi kavuruyor ve yüreğimdeki o duyguyu koruyabilmek için bütün ruhsal güçlerimi yoğunlaştırıyorum. Her gün, her saat bütün ayrıntılarını zihnimde tekrarlıyorum. Çünkü bir anlamda tüm varlığımın dönüm noktası haline geldi. Ben fark etmeden yaptığım ve söylediğim her şeyi belirliyor, düşüncelerimde sürekli bu olayın ansızın ortaya çıkışını tekrarlamakta ve bu yolla onu kendime meş- mal etmekle meşgulüm. Ve şimdi on dakika önce kalemi elime aldığımda bilincine varmamış olduğum şeyi aniden kavruyorum. Bu olayı kağıda geçirmemin tek nedeni onu bir kez daha nesnel olarak saptanmış bir biçimde karşımda görmek ve bir kez daha tüm duygularımla tadını çıkarmak, aynı zamanda zihinsel olarak içselleştirmek. Daha önce kağıda dökerek bu olayla hesaplaşmak istediğimi söyleyemem. Son derece yanlış, gerçeğe uymayan bir şey bu. Aksine istediğim çok hızlı yaşanmış ve bu deneyimi daha canlı bir hale getirmek, onu defalarca ve defalarca kucaklayabilmek için yanımda sıcak ve soluk alır halde tutmak istedim. Ah, o sıcak öğle sonrasının, o olağanüstü gecenin tek bir saniyesini bile unutmaktan korkmuyorum. Hafızamda o anlara varan yolu adım adım kat etmek için ne gibi bir işarete ne de bir kılavuza ihtiyacım vardı. Bir uyur gezer gibi ister gecenin ister günün ortasında olsun, istediğim zaman o noktaya geri dönebiliyorum ve her bir ayrıntıyı sığ bellekten değil de sadece yürekten gelebilecek bir berraklıkla görebiliyorum. İlkbahar yeşilliğine bürünmüş olan doğadaki her bir yaprağın şeklini kağıda dökebilirim. Şimdi sonbaharda bile kestane çiçeklerinin tozlu yumuşak kokularını hissedebiliyorum. Yani o saatleri bir kez daha hayal ederken bunu onları kaybetme korkusuyla değil, tekrar kavuşma sevinciyle yapıyorum. Şimdi o gece olanları tam bir akış sırasıyla hayalimde yeniden canlandırdığımda düzeni bozmamak için kendimi zor tutuyorum. Şimdi daha ayrıntılı düşünmeye başlar başlamaz tüm duygularımla bir esrime haline geçiriyorum. Bir tür sarhoşluğa kapılıyorum ve o rengarenk sarhoşluğun içinde birbirine karışıp gitmemeleri için hafızamdaki görüntüleri tasnif etmek zorunda kalıyorum.
Kendime öğle vakti bir fayton kiraladığım o günde yedi Haziran bin dokuz yüz on üçte geçen o macerayı hala ateşli bir tutkuyla yeni baştan yaşıyorum. Fakat bir kez daha hissediyorum ki bir ara vermeliyim. Çünkü tek bir sözcüğün bile ne kadar çok anlama gelebileceğini, nasıl zıt yönlere çekilebileceğini fark edince korkuyorum. Şimdi ilk kez bütünlük içinde bir şeyler anlatmaya kalktığımda hareket halindeki yaşayan bir şeyi derli toplu bir halde saptamanın ne kadar zor olduğunu ancak fark ediyorum. Az önce ben yedi Haziran bin dokuz yüz on üç günü öğle saatlerinde bir fayton kiraladığımı yazdım. Fakat bunda bile şimdiden bir belirsizlik var. Çünkü üzerinden henüz dört ay geçmiş olmasına rağmen ben epeydir o yedi Haziran günündeki ben değilim artık. Oysa hala o zamanki bana ait olan yazı masasının başında oturuyorum. O benim kalemimle ve onun eliyle yazıyorum. O zamanki benden tam da bu olay nedeniyle tamamen koptum. Artık ona dışarıdan soğuk ve yabancı bir tavırla bakıyorum. Ve onu hakkında pek çok esaslı şey bildiğim ama yine de benim dışımda kalan bir oyun arkadaşı, bir iş arkadaşı veya bir dost olarak tasvir edebilirim. Bir zamanlar ki ben olduğunu hiçbir şekilde hissetmeden onun hakkında konuşabilirim. Onu eleştirebilirim veya yargılayabilirim. O zamanlar ben olan kişi, iç ve dış görünümü bakımından ait olduğu toplumsal sınıfın, yani biz Viyanalıların özellikle gururlanmadan olağan bir durumu ifade edercesine seçkin bir tabaka diye adlandırdığımız sınıfın çoğu üyesinden pek farklı değildi. otuz altı yaşıma girmiştim. Annemle babam erken ölmüş, tam reşit olduğum sıralarda bana bir servet bırakmışlardı. O andan itibaren para kazanma ve kariyer kavramları benim için tamamen gereksiz hale getirecek kadar yüklü bir servetim vardı. Böylece beni o zamanlar endişelendirmiş olan karar verme baskısı beklenmedik bir biçimde üstümden kalkmış, tam o sıralarda üniversite eğitimimi tamamlamış, gelecekteki mesleğimle ilgili bir seçim yapma noktasına gelmiştim.